Yusuf burada mısın bir tanem? Yusuf! Yusuf neredesin bir tanem?
İsmin yankılanır mavi duvarlarda, sensiz bu ev yarım bir cümle gibi. Ortalandı defter kalbin hizasında, durur imzasız ömrün mürekkebi.
Neyi açıklayacaksın? O dosyaya inandım.
Yalvarırım sana, görsen ya bir beni, açsa çiçeği artık şu özlemlerin.
Yusuf'u senden uzak tutmaya çalıştım mı diyeceksin? Çünkü hak ettiğini düşündüm mü diyeceksin? Gururunu yerle bir ettim. Çünkü bu iftiraya inanmak daha kolay geldi mi diyeceksin?
Yağmurlara yürür gözlerimin yaşı, şaştı düzelmiyor mevsimleri.
Sen burada ancak eski hatıralarla yaşarsın.
Gel görüşelim.
Kırık dökük eski hatıralarla.
Cayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden, sana yıldızları ödedimden, ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım, ama sana geldim ta ezelimden.
Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Neyin peşindesin?
Yusuf'un hisseleri üzerindeki bütün haklarımdan vazgeçtiğimin belgesi.
İsmin sayıklanır buz mavi rüyalarda, sensiz bu hayat yarım bir cümle
Tek kuruşunu bile istemiyorum.
Sen ne?
gibi.
Ne anlatacaksın bana Merve Sağlam?
Ortalandı defter kalbin hizasında, durur imzasız ömrün mürekkebi. Yalvarırım sana, görsen ya bir beni, açsa çiçeği artık şu özlemleri.
Böyle devam edeceğiz. Bize izin ver.
Yağmurlara yürür gözlerimin yaşı, şaştı düzelmiyor mevsimleri.
Ben bir su içip geleyim.
Gel görüşelim. Cayıyorsam canım ederim.
Ne acımdan ne kederimden, sana yıldızları ödedim ben ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım ama sana geldim ta ezelimden. Cayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden, sana yıldızları ödedim ben ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım ama sana geldim ta ezelimden. İsmin yankılanır mavi duvarlarda, sensiz bu ev yarım bir cümle gibi. Ortalandı defter kalbin hizasında, durur imzasız ömrün mürekkebi.